Biz bu hayvanımızı mahallemizin dağında bulduk. Boğaz tarafında. Yaralı bir şekildeydi. İnsanlık görevi olarak bunu yetkililere ulaştırmak istiyoruz.
Ne yiyorlar? Epey canlandı ha. Geldiğinde zavallının acından aklı geçmiş ya. Ulan, maşallah maşallah. İyi ki dua edersin hadi. Bak şimdi elimin. Şu anda hayvanın kanadını kırmışlar. Şu gördüğünüz yerden kemik dışarı çıkmış. Tabii biz onu şey yapacağız, yaptıracağız, veterinere baktıracağız ve şeye teslim yapacağız. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Bir kanadı kırık bir kartal bulduk. Bunun bir pansuman yapar mısınız?
Tabii ki, buyurun şöyle bir muayene edelim ilk önce. Şu ayakları tutsana abi. Kaydı mı abi kemik?
Yok yok, kemik aynı duruyor. Onu oraya
Ben abi ayarlayayım. Olabilirler.
Şimdi adam olsa bağırır.
Ya maskesiz. Uzun bir süre uçamadan avlanamadığı için su içememiş, hem de beslenememiş. Onun için su ihtiyacı her canlıda olduğu gibi bunlarda da önemli olduğu için su takviyesi yaptık.
Adım Batuhan Başar ve arkadaşlarım Ömer Arslan ve Baran Akyüz. Biz bu yaralı hayvanı Halitpaşa Mahallesi'nde Sitele tarafında Boğaz'da bulduk. Yaralı bir şekildeydi. Bunu yetkili kişilere ulaştırmak istiyoruz.
Oltu'da veteriner hekim Selim Çevik, duyarlı vatandaşlarımız tarafından bulunup getirilen kartalın kanadına geçici bir tedavi uygulayıp yarın da Milli Park'a teslim edeceğiz inşallah. İlgilenen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Duyarlı vatandaşlarımıza devamlı artmasını talep ederiz biz de. İnşallah daha iyi, güzel bir şey yapmış oluruz.